Bismillahirrahmanirrahim.
Anne zaten.
Şu şeydeydi bak.
Nerede?
Tam şuradaydı.
Hani?
Banyoya gitti sanırım.
Şu şeylerin arkalarına bak. Malzemelerin. Hafif, hafif yeşilimsi.
Orada yok.
Buraya girmiştir. Malzemelerin altına bak malzeme.
Hmm, dur.
Bak bizi sokmasın aman.
Şunlara bak.
Dur bir alabilir miyim?
Gel.
Baksana İsmail abi. Siz yılandan korkmuyor musun şimdi? Bu sana hiçbir şey yapmıyor mu? Daha önceden hiç yılan soktu mu seni?
Çok.
Böyle evlere falan gidiyor musun böyle çağıranlar oldukça?
He gider.
Başka yerden arayan oldu mu daha önceki haberden dolayı?
Aradılar, çok aradılar.
Bu yılan zehirli mi şu anda?
Zehirli misin ha?
Hı hı.
Zehirli de.
Bakabilir miyim şöyle bir yakından?
Diyor.
Şu akan zehir mi şimdi?
Hı hı.
Hmm. Gene de dikkat et ha.
Bak zehirli yılan, dikkat et. İsmail Bey siz mi aradınız?
Ben aradım. <laughs>
Evde yılanı gördünüz, ne yaptınız?
Elim ayağım döküldü birden. Şaşırdım. Kurgan mı bu dedim.
Daha önce de İsmail Bey'i gördünüz herhalde haberde. Yılan çıkarttığını falan.
Gördüğüm için evet aradım. Ve zehir akıtıyor, dikkat et ya, dikkat et.
Bir şey etmez o, ne edecek.
Allah'ım.
Haydi oğlum. Haydi. Haydi koçum.
Hiç korkmuyor mu gerçekten?
Hı, ben korkmam.
Peki hiç daha önce de yılan falan soktu mu sana?
Çok soktu. Beni sokan yılan bir saat sonra ölür.
Yani yılana size bir şey olmuyor, yılan ölüyor.
Heh, yılan ölür.
Isırıyor yılan, hareket ediyor, dikkat et.
Isırsın. Serbest.
İçeride o soğuk da ondan şey.
Lan bize gelmesin.
Gelmez korkma.
Şu ağzından çok acayip zehir akıyor değil mi şu anda? Akan zehir.
Bir de kuyruğu kısa yılan.
Yani cinsini falan biliyorsunuz mu?
Hı hı.
Ya salatalıktan uzak dur, salatalıktan uzak dur ya. Salatalıklar yenilecek.
Hadi oğlum. Hadi. Gel. Gel. Hadi gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel oğlum. Canımın içi. Oo, benim biberim. Oo, gel. Gel. Aman aman aman. Seni severim. Gel oğlum.
Bak zehirli koluna falan geliyor zehiri.
Gelsin. Onun zehirini
Isırıyor İsmail, haberin olsun ha.
ısırsın. Ben ısıran yılanları severim. Hadi oğlum. Hadi harekete geç.
Artık böyle durumlar oldu muydu, çağırdı mıydı sürekli gidiyorsun.
Harekete geç. Ee, her zaman giderim ben. Kim çağırırsa.
Peki kaç liraya böyle bir yılanı kaça çıkartıyorsun?
Birisi bir yılan iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Yılanla göre değişiyor diyorsunuz yani.
He. Şu yılan iki yüz lira.
Yılan nerede şimdi?
Koynumda.
Ne yapacaksın şimdi bu yılanı?
Götürüp araziye bırakacağım şöyle.
Yılan nerede?
<laughs> Koynumda. Ben koynumda.
Ya zehirli yılan insan...
Korkma, bende hiçbir şey olmaz. Ben korkmam yılandan.
Şimdi yılan araziye mi bırakacaksın?
Evet, araziye bırakacağım. Şu ileriye götürüp bırakacağım.
Tamam hadi.
Bak gel. O zehirli babam. Yılanlarımızı öldürmeyelim, araziye bırakalım, hayvanlarımıza zarar vermeyelim, satmayalım. Araziye bırakalım, öldürmeyelim. Hayvanlar zarar vermez adama. Hiç korkmayın. Bırakıyorum. Hadi git. Hadi git hayatını yaşa. Alo. Hello.